Evet, 3. bölümde Galatasaray Karagümrük maçını konuşacağız hocam. Agresif başlayan bir Galatasaray vardı. Yine her zamanki gibi 45 dakika baskılı oynayan, yani pres yapmaya çalışan ama sonra ikinci yarı kaybolan bir Galatasaray.
Galatasaray.
12 dakikada 2 gol attı, işi bitirdi.
Ya Galatasaray her şeyle ligi bırakmış artık. <laughs> Hani yönetim olsun, futbolcular olsun, taraftarın beklentisi yok artık hani şey yani ben şimdi hani ha var tabii illa galip gelmek ister de hani şampiyon olma bir umudun yok.
Yani.
İkinci olma durumun yok. Yani Galatasaray bence böyle ben de maçı seyrettim. İlk bir baktım o dedim iyi gol. Hatta benim çocuklar ikisi de Galatasaray tutuyor. Onlar da falan seviniyordu. Ama dediğin gibi ikinci yarı her nedenden bilmiyorum. Hani ben inanmıyorum. Hiçbir hoca demez hani. Yani ağırdan artık topu gezsin veya bekleyin rakip topla gelsin kontrol edelim. Çünkü senin ne Avrupa maçın var ne kupa maçın var. Hiçbir maçın yok yani. Yani orada normalde her hoca demesi lazım.
Evet.
En azından taraftarı gönlünü almak. 2 yapmışsınız 3-4 yapın. Yani saldırın top öne doğru oynayın. Yani gol olmasa bile hücum yapın. Pozisyon bulun yani.
Aynen.
Ama ne hikmetse ikinci yarı Galatasaray durdu. Bir de Karagümrük penaltı atsa 2-1 maç ne olur bilmiyorum da yani o maç 2-1 bitmez yani.
İkinci, yani penaltı atsa Karagümrük. Aynen.
O ara 2-1 olsa.
Ya o Galatasaray'da konuşulacak bir şey yok. Kerem vardı iyi oynayan. O da sakatlandı.
Çıktı evet.
Yani stoperleri diyebilirim belki Marcao, Nelsson ama onun dışında Taylan biraz toparladı.
Muslera
Muslera biraz iyi. Ama dediğim gibi yani bir hedef kalmayınca bir de şimdi yönetimsel olarak da bir kriz var.
işte onu diyorum ya komple yani takım her şeyle.
Tam bir kaos. Normalde Galatasaray'da şöyle bir şey olurdu. Kriz oldu mu o krizin içinden iyi çıkardı Galatasaray.
Aynen. Normalde öyleydi hep eskiden.
Bir kenetlenme olurdu, çıkardı, şampiyon olurdu veya bir şeyler yapardı.
Aynen aynen.
Ama şimdi her şey yerle bir.
Ya takım zaten sezon başından beri kötü. Yani kötü oynuyor. Transferler ha bu hocaya çok suç bulmak lazım. Sonuçta onun transferleri değil yani. Oyuncular alan Fatih Terim, Burak Elmas.
Evet.
Şimdi ama ya bakıyorum ben o kadar paralar sonra bir rakamlar açıklandı çıktı yani menajerlere verilenler, oyuncuya verilenler.
Evet.
Yani yazık günah yani. Yani şimdi ya bilmiyorum. Ya şimdi o şey vermeden söylüyorum mesela Konya'nın, Adana'daki veya Hatay'da oynayan, Alanya'da oynayan yabancı o kadar bir maliyeti bir kere yoktur.
Evet.
İkinci menajerine o kadar verilmemiştir.
Yani.
Yani yazık günah yani bakınca diyorsun ki yani ben burada Fatih Hoca'ya da çok suç buluyorum. Ha belki Burak Yılmaz'ın burada belki biraz ben bu transfer konusunda onun daha suçu olduğunu inanıyorum. Çünkü sonuçta hocanın istediği futbolcular alındı.
Öyle söyleniyor ama.
Ama hoca değil mi? Çıkın daha o öbür Romenler hoca getirdi.
Tamam, tamam, öyle söyleniyor.
Popescu Hacı geldi.
Biz diyor ama her bölgeden diyor 30'ar tane oyuncu verdik.
Ya ama tamam da sen, ben şöyle hatırlıyorum. Yanlış hatırlıyorsun sen söyle. Hacı Popescu bir hazırlık maçına geldiler zaten Galatasaray tesislerine oradaylardı Fatih Terim'in yanında. Ondan sonra Çıkın Dağ'da Morutan aldılar.
Tamam ama Hacı Popescu ondan önce yoktu ki. Başkan seçildikten sonra Hacı Popescu geldi.
Ya onu bilemem işte ama şey yani.
Çünkü onlar arkadaşlar başkanla.
Hayır yok şey işte oyuncular aldılar.
Barcelona maçına bakıyorsun.
Ondan ya siz o Pulgar mı ne aldınız?
Adamların menajeri gelmiş.
Ne için alındı oyuncu mesela?
Ya işte ben bunu diyorum. Hiçbir yönetim şeyi, teknik direktörün istekleri değil ki.
Ya işte sonuçta beraber ortak bence hareket eder. Burada onun için ha ondan sonra
Olur mu? Olur. Ha bunlar gidecek yine. Ben sana söyleyeyim. Az maaş oynadığı için iyi paraya gidecekler.
ya katılıyorum ama inşallah öyledir. Ondan sonra şeye bakarsan ya Galatasaray zaten baştan sona kadar yanlış. Bir çıktılar. Yanlış hatırlıyorsun sen daha iyi Galatasaray takip ediyorsun. Ben şimdi şey yapıyorum. Beraber konuşuruz burada. Burak Elmas başkan oldu. Fatih Terim ne dediler? Genç takım kuruyoruz. Genç jenerasyon 3 sene.
Öyle.
Ha bu 3 sene dolmadan çalkantılar, şeyler, hoca gitti.
Sen adamı yolladın.
Hoca daha varken hoca bakılmış. Yani bir sürü dümen dönüyor.
Ki kimse bir şey demedi.
Ondan sonra hoca gidiyor. Hoca gidiyor. Fatih Terim hiç açıklama yaptı mı bu şeyle ilgili? Yapmadı.
Yapmadı.
Yani bir de şey de orada.
Ya hocam ben şimdi en basit bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Torrent'le görüşmek için İlkay Gündoğan'ın amcasından yardım istiyorlar. Ona bile 200 bin euro sana verebiliriz diyorlar. Yani o zaman burada ne düşünebilirsin?
Ya işte ta işte diyoruz ya. Yani Burak Elmas bence başkanlıktan çok ticaret yapmış orada. Gelmiş artık.
Ya İlkay Gündoğan ne alaka? Amcası ne alaka yani?
İşte bir menajerlik yapıyordur belki. Bilmiyorum ki.
He yani Pep Guardiola'yla çalıştığı için herhalde bizi bir görüştür.
Ya biz bunu geçen hatırlıyorsun. Geçen konuştuk hatırlıyorsun. Gir bugün internete. Oyuncunu giriyorsun. Menajeri yazıyor, şirketi yazıyor, her şeyi yazıyor. Ara telefonunu bul.
Yani.
Yani şey, tamam ben hep diyorum. Şimdi öyle oldu mu para fazla kaçıramıyorsun. Yani herkes yapıyor diye demiyorum şimdi. Bak şimdi herkes yanlış anlamasın. Ama şimdi bu bir şey var. Sen beni direkt arasan ben bu telefonu satıyorum değil mi sana? Ben bunun fiyatı ne diyeceğim sana? Atıyorum. 1000 euro. Şimdi aracıyı aradın mı? Aracıyı arıyorsun. Sen aracı beni arıyor. Ben diyorum ki kardeş ben bunu 1000'e veriyorum. Sen kaça satarsan sat.
Aynen.
Bu ne yapacak? Normal yani bu insanın ve ticaretin şeyinde olduğu normal olan bir şey. Ben de seni arayacağım. Burak telefon buldum senin için 1200 euro. Ya, şimdi bu futbolcu da öyle.
Ne?
Ara direkt kulübünü veya menajerini sor. Biz bu arkadaşa talibiz.
Ya hoca şimdi
Şeyiniz ne? Şartlarınız ne?
ya şimdi hoca düşünüyorum. Tüm bunlar böyle sezon başından sonra yapılan bir şeyler tam ibra edilmiyor. Bir hafta sonra da kulüpler yasası çıkıyor yani. Şimdi benim kafam kurcalanıyor burada. Tam zamanında alınıyorsun orada.
Ya şimdi bir şey soracağım. İbra bir konuda ibra edilmediler değil mi onlar? Sanki birinde
İdari ibrasızlık.
ne oluyor şimdi?
O yüzden ben de bırakıyorum dedi.
Ha, tamam ama şey, ben de onu karışmadım.
Seçim kararı aldı.
Mali olarak ibra ediliyorsun.
Aynen.
Öbür tarafta edilmiyor. Çok da şimdi adam da umurundaydı o.
Şimdi ben diyor şimdi seçimi aldım. Oh, bir hafta sonra geldi kulüpler yasası.
Aynen.
Kurtardı.
Kurtardı. Yani sonuçta bundan sonra gelenin üstüne iyi.
Bitti iş. Şimdi sen menajer şeylerini açıklamışlar. Bonservis verdiği adamlara imza parası vermişler hocam. Buna ne diyeceğim ben onu?
Ya işte diyorum ya bilemiyoruz artık inşallah yani kötü niyetli düşünmek istemiyorum ama şöyle böyle baktım mı yani işte böyle baktım mı yani kaçarı yok yani.
Cicaldau'ya, Morutan'a imza parası ne ya?
Ama zaten ben bir şey söyleyeyim. Bu hatta Burak Yılmaz geldiğinde çok Galatasaraylar sevilmişti.
Burak Elmas'ı evet.
Başkan olduğu için. Keşke şimdi keşke olmasaydı diyorsunuz herhalde. Çünkü bana göre çok zarar verdi kulübe.
Çok zarar.
Maddi zaten belli yani sen şimdi rakamları söylüyorsun. Ortada da manevi olarak da çok zarar verdi.
Evet.
Çünkü yani Fatih Terim'i sever sevmezsin bırak bak. İyi hoca kötü hoca ben karışmıyorum. Ama her hocanın bir şey var yani. Adapla kulüpten yollanabilirdi yani. Bir iş diyebilirdin hocam gel bir konuşalım. Yani biz bu iş böyle yürümeyecek. Gel hocam sen de kötü olma biz de kötü olma. Sen istifa et biz de diye ki kabul hani şey yani biliyor musun böyle hani bir daha ılımlı yapabilirlerdi bunu.
Evet.
Burak Yılmaz ona o yola gitmedi. Ben şimdi bir şey soracağım sana. Torrent geldi Galatasaray'a ne verdi senden şimdiye kadar?
Hiçbir şey.
Ha, ben de hocam ha şimdi onu alacağın o zaman ya ne bileyim keşke Fenerbahçe gibi Beşiktaş gibi cesaretli olup altyapıdan hocayı çıkarsalardı yukarı.
Ama Beşiktaş'ta görüyoruz Valerien Ismael'i. Ya Okan'ı getir ya.
Ya yok getirmiyorsan da altyapıdan çıkar abi.
En kötü
Keşke o hani o iki büyük kulübün gösterdiği cesareti sen de gösterseydin.
gösteremez ki. Niğde diye bir kulüp aldılar. Oraya gönderdiler adamları.
Hani misal veriyorum sana, anladın mı demek istedim? Hani çünkü şey ondan sonra sen Torrent diye bir adam getiriyorsun. Adamın suçu yok ha. Sen adama teklif ediyorsun. Adam sana diyor ben 2 milyon isterim. O da gel diyor.
Ya iyi PR yapıyor.
Ben de hayır diyecek adam.
Ben diyor Galatasaray'dan atıldığım zaman diyor Avrupa'nın birçok kulübünde iş bulurum.
Şimdi ondan sonra bir geldi işte Burak Yılmaz'la Torrent'i kurtaran şey oldu işte Avrupa maçları.
Evet, yani.
Şimdi ondan sonra da geçen yine bir arkadaşla oturuyoruz. Biz ha katılıyorum Barcelona maçlarında iyi oynadılar. İyi dediğim iyi de şey yaptılar.
Yani beklentinin üstündeydi yani.
Skor korudular. Ha ama yani sonuçta böyle 180 dakikayı seyretsen 3 tane gol pozisyonu var. Adamlar 5 tane 10 tane %100 kaçırdı.
Yani.
O da değil de o da aldatıyor. Yok işte biz Barcelona'ya kafa tuttuk. Doğru. Tuttun ama ne var elde? Neyi tuttun?
Yani.
<laughs> Neyi tuttun al? Sana elde hiçbir şey yok.
Peki
Ya, yazık oldu yani Galatasaray sana.
hafta sonu hemen hızlı hızlı gidelim hocam.
Ha.
Hafta sonu Fenerbahçe Galatasaray derbisi var. Ne olur?
Ya şu an
Ben direkt söylüyorum. Şu anki şeye bakılırsa Fenerbahçe favori.
ya favori bak şu anki görüntüye bakarsan Fenerbahçe yemesi lazım Galatasaray.
Hatta yani öyle bir...
Yani o durumda.
Ha bak İsmail Kartal'ın için devam etmesi için Galatasaray yenerse, Beşiktaş yenerse o zaman belki devam eder.
Ya Yine eder mi bilmiyorum da ama tabii taraftarın gözünde çok şey kazanır.
Onu demek istiyorum.
Ona bir şey diyemem. Ama
Ağır favori Fenerbahçe.
şu an abi bence de yani şu an yani son 2-3 maçı görünürse bakarsan Fenerbahçe favori ama biliyor derbilerin şeyi hep değişik yani. Derbiler işte ben söyleyecek ilk başta da daha kötü bir Fenerbahçe neredeyse son dakika maçı kazanıyordu Galatasaray.
İlk maçta da tam tersini söyledi.
Yanlış hatırlamıyorsam hatırlıyor musun?
Evet.
1-1 mi oldu ondan sonra bir de 2-1 attı.
2-1 attı işte.
İşte galip geldi derbide içeride.
Crespo attı. Bitti.
Yani hatta galip geldi, doğru galip geldi. Yani onun için derbilerin şeyi yok. Orada biliyorum atmosferin şeyine bir yanlış hata, kırmızı kart gelebilir. Her şey olabilir yani. Orada şu an daha önde gözüken Fenerbahçe.
Peki hocam hemen kısa kısa Nihat Özdemir istifa etti.
Evet.
Artık dayanamadı. Dayanamazdı. Hakkımı helal edin. Hakkınızı helal edin demiş. Ben açık söylüyorum. Helal etmiyorum. Ben futbol sever olarak etmiyorum.
Bence de ya çok futbola, Türk futboluna çok kötülükler yaptı yani.
Ya direkt söylüyorum hatta. Helal melal etmiyorum ben sana hakkımı.
Çok kötü.
Yani
Futbol, Türk futboluna harbiden çok zarar verdi. Her türlü zarar verdi.
Uilenberg istifa etti. Ben böyle bir şey görmedim dedi hakemlerle ilgili. Ben bu MHK'ye güvenemem ve destekleyemem dedi. İstifa etti. Yani şimdi şu ortamda 13 tane hakemin gittiği, 2 gözlemcinin gittiği, Nihat Özdemir'in istifa ettiği, Merkez Hakem Kurulu'nun yardımcısı istifa etti.
Lig tescil edilmemesi lazım. Ben sana söyleyeyim.
Nasıl lig tescil edilecek?
Ben şeylerin yanında olsam, hele hele alttaki kulüplerin olsam hepsi şeye kasa mı başvursunlar. Çünkü hakemleri yolluyorsun. Çok net bir açıklama yapmadan, ne olduğunu bilmeden kimse. Yolladığın hakemler de atıyorum 1000 maçın en az 9 tanesini onlar yönetmiş.
Evet.
Yani şimdi bir gerçek var yani en azından o yollanan hakemlerden 12 tanesi veya 3, 4, 5 tanesi her hafta lig maçta yöneten hakemler. Onları yolluyorsun. Bir de bir sıkıntı daha var bak şimdi. Tahkimden dönüyor.
Ve hala
Halen sen o hakemlere şey vermiyorsun. Maç vermiyorsun. Şimdi ben bir şey soracağım sana. Ben bir bu kulübün başkanı olsam tahkimden gelen cezayı kabul etmem. Niye edeceksin? Hakemler de federasyon da oraya şey yapamıyor. Federasyon uygulamıyor senin o tahkimden hani gelen geri dönüyor. Hakemlere maç ver diyorsun.
evet, doğru diyorsun.
E şimdi bir de biliyorsun tahkim takıma ceza kesiyor. Ben olsam derim bana niye? Senin en başımız milli takım uygulamıyor veya yani milli takım seviyesinde yöneticiler uygulamıyor bunu. Hani federasyondaki şeyler uygulamıyor. Hakemlere maç vermiyorsun. Bana ceza kesiyorsun. Kesemezsin abi.
Yani.
Yani çünkü tahkimden biliyorsun, tahkimden çıkan karar uygulanıyor.
Ya bu kadar istifa, bu yöneticiler istifa ediyor, federasyonda başkan istifa ediyor falan filan derken bu lig nasıl tescil edilecek? Hiç bilmiyorum.
Bir de şeyin bence bir de Nihat Özdemir'in açıklamaları da daha şey facia.
Başkan şey demiş, Göksel Gümüşdağ zorladı.
Gümüşdağ diyor. Onun baskısına dayanamadım. Yok işte şuna dayanamadım. Abi böyle bir şey yok yani ya. Dünyada yani ben böyle bir şey görmedim yani.
Peki Göksel Gümüşdağ başkan olur mu?
Ya o da büyük bir sıkıntı biliyorsun.
Saffet Sancaklı diyor Fenerbahçeliler. Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim. Saffet Sancaklı'nın böyle bir özel hayatını araştırın. Halil Falyalı'yla dostluğunu görürsünüz. Ondan sonra yok temizmiş, yok şeymiş, şaibesizmiş derseniz gülerim size. Biraz araştırın.
Olmaz olmaz. Ya ben burada kimi takdir ettim biliyor musun? Aziz Yıldırım'ı. Duydun mu? Bugün bir yerde soruyor Aziz Yıldırım'a. Bak şahsen de isterdim o adam federasyon başkanı olması.
Aynen.
Ama adam ne dedi biliyor musun? Ben yapamam dedi federasyon başkanı. Ben tarafım dedi. Ben dedi Fenerbahçe'ye karşı bir hani suç ceza kesecekse yapamam dedi.
Evet.
Onun için de olmam dedi. Ama bak tebrik ettim. Açık yürekli bir söylüyor. İki, inan ki ismini bir duydum. Benim de hoşuma gitti. İsterdim çünkü şey bir adam. Hani ben inanmıyorum Aziz Yıldırım'da kimse onu böyle ezeceğini, susturabileceğini, Nihat Özdemir yaşadığını yaşamazdı yani o. Bir de biliyorum radikal kararlar Fener'de de aldı. İlk stadı yaptı, Alex'leri yolladı.
Evet.
Her şeyi yaptı yani bence iyi olurdu ama adamı tebrik edeceğim. Açıkça söyledi dedi, ben yapamam dedi. Ben çünkü dedi, taraf olurum dedi. O da olmaz dedi.
Yani Göksel Gümüşdağ ön planda, Ahmet Nur Çebi ön planda bana göre.
Ya ben hiçbirinden fayda Göksel Gümüş daha aslında böyle şey yapıyorum.
Boş adamlar.
Tak.
Hamit ismi geçiyor. Mustafa Denizli aday olmak istiyormuş. Fatih Terim'in düşüncesi varmış ama Ankara ile arası iyi olmadığı için sıcak bakmıyorlar.
Abi çok ülkelerde federasyon başkanı biliyorsun eski büyük topçular. Yapsınlar abi, Mustafa Denizli yapsınlar. Ya ben bir şey soracağım ya. Vallahi şimdi bu Hamit ne verdi şimdiye kadar bize?
Hiçbir şey.
Ya ben o gün duydum.
Hiçbir şey.
Ya Hamit'ten önce ben sana şimdi söyleyeyim mi? Bu ülkeye futbolu bilen, mentalitesini bilen, hizmet veren, şimdi hiç böyle hemen kafadan gideceğim böyle. Oğuzlar var, Aykutlar var, yani Rızalar var.
Evet, evet.
Yani böyle şey gidersen hani daha kimler var? Hani öyle bir şey yapacaksanız onu getirin. Yani Hamit geldi, bir Kuntz getirdi başımıza.
Kuntz da maşallah kadroyu yapmıyor ki Hamit yapıyor.
Ben şimdi diyeceğim, kadroyu Kuntz mu yapıyor? Yani bir yerlerden de duydum şimdi isim vermeyek.
Verelim hocam, direkt verelim.
Ya yok ya yok şimdi ben mesela bir
Dur. Dur. Biz haber olsun, bizden çıksın.
ha
Abdülkadir Ömür'le Yusuf Yazıcı futbolcularla kavga ediyorlar. Kampı terk ediyorlar. Hatta teknik heyetle de kavga ediyorlar. Kampı terk ediyorlar. Serdar Aziz ise ben üçlü oynamam diyor. Kampı terk ediyor. Başka kimler var hocam?
valla var. Bir de ben şey mesela bir de şunu duydum. Mesela yani hocanın yardımcısı bile işte Kenan Kocak diyormuş ben bu kadroya çıkmazdım sahaya diyormuş.
Heh.
Şimdi bir yardımcı bu kadroya çıkmazdım diyorsa ya bu hocayla zaten demek ki konuşuyor. Demek ki Hamit'in de etkisi var yani bu kadro kurmada. Ya hani Doğru mu yanlış mı? Belki şans tutsa Portekiz yenip belki Makedonya'ya Dünya Kupası'na gidecektik.
Evet.
Yanlışlar bir anda doğru olacaktı. Takdiri ilahi demek ki hak değilmiş. Burak'ın da kaçırdı mesela, penaltıyı kaçırdı. Harbi çok üzüldüm. Herkes böyle yapıyor. Ya Burak atsaydı şöyle de ama abi adam 17 mi 19 penaltısını atmış.
En iyi penaltıcı Burak'tı ya, bir şey diyemez.
Kaçması dünyada kimler kaçırmadı. Demek ki hani bir şey yolunda gitmiyor ki. Bir yerden cezayı kesiyor sana. İnşallah göreceğiz. İnşallah iyi biri gelir başkan olarak. İnşallah ben şey isterim. Herkesin sevdiği birisi gelsin.
Aynen.
Yani herkesin sevdiği biri gelsin. Ama bizim ülkede bir sıkıntı var Burak. Şimdi Fatih Terim de gelse bir şey olsa Galatasaray'ı kolluyor diyecekler.
Evet.
Mustafa Denizli gelse, ha Mustafa Hoca da Galatasaray'a biraz daha yakın ama o bari her takımda hocalık yaptı. Onun bir sıkıntısı yok. Misal veriyorum. Aykutlar, hani biri gelse bir şey olacak. En iyisi bilmiyorum kim var artık böyle bir oyuncumuz da yok. Böyle diyelim ki şu gelsin herkes kabul eder bütün şeylerini.
Ya da yurt dışından getireceğim. Yıldıray Baştürk bitti.
O da fayda olmaz. Ben neyse yine ülkeden birini bulsunlar, seçsinler kendilerini.
Aynen. Bakalım.
Aynen.
Hayırlısı olsun. Haftaya daha uzun konuşuruz. Bir bölüm daha vardı ama o tam kesinleşmediği için konuşmuyoruz.
O da aynen.
Haftaya daha uzun konuşuruz. Bugün acelemiz var.
Aynen.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Sağ olun abi.